Merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kebap tarifim var. Sultan kebabı. Bu kebabı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hiç beklemeden geçelim tarifimize. Tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ alalım. Üzerine küçük küçük doğradığımız bir adet kuru soğan, bir adet yeşil biber ve bir adet kapya biberini ekleyelim. Hafif sararana kadar soteleyelim. Soğanlar sararmaya başlayınca küçük küçük doğradığımız tavuk göğsünü de ilave edelim. Tavuk göğsü suyunu çekene kadar pişirelim. Daha sonra üzerine pul biber, kırmızı toz biber, kekik, karabiber ve tuz ilave edelim. İyice karıştıralım. Ocağımızın altını kapatalım. Üst üste koyduğumuz üç tane yufkayı üçgen şekilde keselim. Tavuklu iç malzemeyi yerleştirelim ve sigara böreği sarar gibi saralım.
Uç kısmı açılmasın diye hafifçe ıslatalım. Diğer yufkaların hepsini de aynı şekilde yapalım. Sultan sarmalarımızı bu şekilde hazırlayıp buzluğa atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp pişirip servis yapabilirsiniz. Sardıktan sonra fırın tepsisine yerleştirelim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında alt üst ayarda güzelce kızarana kadar pişirelim. Sultan kebaplarımız çok güzel pişti. İlk sıcaklığı çıkan kebapları ılık suya bulayalım. Daha sonra kebaplarımızı keselim, servis tabağına dizelim. Üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu gezdirelim. Yoğurdumuzun üzerine tereyağını gezdirelim ve servise hazır hale getirelim. Harika sultan kebabımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.